Malumunuz 22 yıldır, hatta 23 yıldır AK Parti iktidarıyla karşı karşıyayız. Bugün geriye doğru baktığımızda hiçbir alanda 2002'den daha iyi bir konuma gelemedik. Ancak algılarla beraber milletimize ümitler vaat ederek saltanatlarını devam etme arzusu içerisinde olan bir iktidarla karşı karşıyayız. Yaşamış olduğumuz seçimlerde bizimle hiçbir alakası olmamış olmasına rağmen Millet İttifakı'nı terörle iltisaklı hale getirmek için özel gayretler sarf edildiğini bizzat yaşayarak hepimiz gördük. Gelinen noktada kendileri bizzat terör örgütleriyle beraber ilişki kurmada herhangi bir beis görmüyorlar. Bunu yaparken sadece kendi iktidarlarını devam etme arzusu içerisindeler. Zira anayasa değişikliği sonrasında yeni sisteme geçtikten sonra Cumhurbaşkanı iki kez seçilebiliyor. Üçüncü kez seçilebilmesi için ya erken seçim, meclis erken seçim kararı alması gerekiyor ki üçüncü kez aday olabilsin. Bunun yanında anayasa değişikliğiyle ancak bu mümkün olabilir. Tabii buradan anladığımız tek gaye, hedef anayasayı değiştirerek mevcut Cumhurbaşkanı'nın tekrar aday olabilmesinin önünü açmak. Bunun için ülkemizin enerjisinin, zamanının boşa geçmesi maalesef bunların umurunda değil. Aradan geçen 25 yıl içerisinde bu sorunların çözülemediğini bizzat gördük. Biraz daha önceye gittiğimizde Erbakan hocamızın en son iktidarında, Refah Yolu iktidarında özverili gayretleri sonrasında ülkemizin ekonomik sorunlarının çözülmesi anlamında kamu tek hesabı olarak bilinen havuz sistemi kurulmuş. Ekonomik anlamdaki sorunların aşılabildiğini örnekleriyle beraber bize göstermişti. Yine İslam ülkesi adeta kan gölüne döndüğü bir anda kurtuluşun ancak İslam Birliği'yle mümkün olduğunu bildiğinden dolayı, buna inandığından dolayı azami gayret göstererek 8 tane ülkeyi çok kısa süre içerisinde gezerek D8 gibi bir oluşumu kurdu. 21. yüzyıla armağan etmiş oldu. Takdir edersiniz ki o dönemde yapılmış olan çalışmaların zorluğunu göz önüne bulundurduğumuzda özellikle havuz sistemi, faizsiz bir düzenin oluşturulması, D8'in oluşturulması bizden istenen çalışmaların yanında çok çok daha ağır, önemli işler olduğunu biliyoruz. Bizden bu aşamada ne isteniliyor? Davamızı, amacımızı, gayemizi, ne yapmak istediğimizi insanlarımıza ulaştırmak. Tabii malumunuz Geçtiğimiz ayda büyük kongremiz gerçekleşti. Yeni genel başkanımızla beraber yolumuza devam ediyoruz. Yine aynı şekilde birçok genel başkan yardımcılarımız, birim başkanlarımız da değiştirildi. Bu dönemde yeni siyaset, yeni nesil siyaset başlığı altında çalışmalarımıza hız vererek devam etmek zorundayız. Bu çerçevede tabii daha önceden de yapmamız gereken çalışmalar ancak belli bir rehavet nedeniyle askıya alınmış veya istenilen şekilde yapamadığımız çalışmalarımızın bu süreçte özellikle yapılması talep ediliyor. Bu çerçevede tabii ilimizin aylık divanı, yine aynı şekilde ilçelerimizin ilçe divanların yapılması zorunlu. Kongrelerimiz, eksik olan kongrelerin tamamlanması talep ediliyor. Yine aynı şekilde mahalle ve köy temsilcilerimizin belirlenmesi. Geçen ay il başkanları toplantısında ilimize 3 aylık bir hedef verilmişti. Yani çok astronomik bir rakam değil ama 100 üye hedef verilmişti. Bunun belli bir kısmı bu ay içerisinde yapılması gerekiyordu. Biz de tabii ilimizin, ilçemizin, merkez ilçemizin, diğer ilçelerimizin nüfusları göz önünde bulundurularak ilçe başkanlarımızla irtibata geçerek kendilerine bir hedef verdik. Bu çerçevede tabii merkez ilçe olarak aşağıda standımız var. Tabii üye sayısını merkez başkanımız burada değil ama yani nerede şu anda merkezi başkanımız? Hafta sonları biraz yoğun oluyor ama merkez ilçemizden kim vardı şu anda? Müfettiş Şaban abi. Üyelik durumu?
Yani şu an çalışmalar devam ediyor.
Evet. Yani şimdi burada özellikle Şahin abiyle toplantı öncesinde görüştük. Aynı şekilde kendisiyle görüşmüştük. Stand açmalarını istemiştik. Biz kendilerini takip ettik. Gerekli çalışmaları yaptılar. Sonucunda sorduğumuzda zannedersem başkanım 23 üye mi yapabildik? 26 maşallah, Allah razı olsun. Tabii ilçe başkanlarımız da kendileri bunu paylaşacaklardır bizimle. Ama kendilerini 20 üye olarak hedef vermiştik. Allah razı olsun. Sınırı aştılar. Buradan şu anlaşılıyor ki bir adım attığımızda yapacak olduğumuz çalışmalar neticesinde emeğimizin karşılığını kat ve kat fazlasıyla alabiliyoruz. Ben açıkçası tabii il başkanları toplantısında bu hedefler sorgulanacak. Ben buradan bunu bütün ilçe başkanlarımıza duyurayım. Tabii küçük ilçelerimiz var. Belki 5 tane, 6 tane hedef verdik bunlara. Bu hedefleri de tutturamayan arkadaşlarla beraber il başkanları toplantısına gideceğiz. Bunu hatırlatayım. Önümüzde tabii bir haftalık bir süre var. Eğer hedefleri tutturamayan arkadaşlar varsa hemen bugün divanımızdan sonra bu çalışmalara hız vererek inşallah hedeflerimizi tutturalım.